Mesela benim ona yaptığım teklifi dünyada kimse kimseye yapmamıştır.
Ve ben sana buradan açık bir çağrıda bulunuyorum. Benim karşıma geleceksin, oturacaksın.
Cübbeli Ahmet çıkıp bir televizyon kanalında bir konuşma yapmıştı. Haberiniz var mıdır bilmiyorum bizlerle ilgili. Ben normalde kimseye cevap vermem. Yani az çok biliyor, hiç kimseye bugüne kadar bir Cübbeli'ye cevap verdim yani konuşma olarak. Onu da şunun için yaptım. Bunun devamının geleceğini biliyordum. Yani ben konuşmasaydım televizyon kanalı kanalı gezip Müslümanlar hakkında toplumda bir algı, bu devletin ona ısmarlamış olduğu bir projeydi. Algı oluşturacaktı ama gördü ki işin ucu öyle ucuz değil. Mesela benim ona yaptığım teklifi dünyada kimse kimseye yapmamıştır.
Ve ben sana buradan açık bir çağrıda bulunuyorum. Benim karşıma geleceksin, oturacaksın. Seninle konuşacağız. Ben sadece Eş'ari ve Maturidi akide kitaplarını, tasavvufun ahlak kitaplarını ve Hanefi fıkıh kitaplarını kullanacağım. 2 dakika senin konuşmalarını dinleteceğim. Sonra da o kitaplardan metin okuyacağım ve Allah'a yemin ediyorum hiçbir yorum yapmayacağım. Senin konuşman veya kitabından bir bölüm, sonra bu saymış olduğum kitaplardan metin okuyacağım. Sen ise istediğini kullanabilir ve istediğini konuşabilirsin.
Böyle bir teklif olabilir mi yani? Gel konuşacağız. Ben sadece Maturidi itikat kitaplarını, Hanefi fıkıh kitaplarını, bir de tasavvuf ahlak kitaplarını kullanacağım. Sen istediğini kullanabilirsin ve ben bu üçüne senin dinini üzerine kurduğun bu binada senin bir kafir olduğunu, bir zındık olduğunu, bir münafık olduğunu senin kitaplarından göstereceğim ve bunu da şöyle yapacağım. Asla yorum yapmayacağım. Senden bir pasaj okuyacağım, oradan bir pasaj okuyacağım. Yani şeyler karar versinler buna. İnsanlar buna karar versinler. Ya dünyada kim olsa atlar. Hani sen Maturidi akide kitapları, Hanefi fıkıh kitapları, çünkü bu adamlar kendi dinlerinin kitaplarına göre bile Müslüman değiller. Kendi dinlerinin kitaplarına göre bile bunlar zındık olan, münafık olan, yol kesici olan insanlar. Ama gördüğün gibi hiçbir bir sessizlik, yani bir ölü sessizliği var ortada. Tekrar söylüyorum, Allah bunlardan samimi olanlara hidayet etsin. Ama bu böyle hain, fasit, saldırgan olanları Rabbim bunları helak etsin. Gerçek yüzlerini bütün insanlara göstersin. Allahümme amin.
Madem bizim insanların itikadını saptırdığımıza, zarar verdiğimize inanıyorsun, gel sana açık bir fırsat, otur bunu bütün insanlara göster. Göstermediğin müddetçe ve iddialarını ispatlamadığın müddetçe sen dünyada da ahirette de müfteri, yalan söyleyen ve apaçık günah işleyen bir insansın. Ve bütün muvahhidlere, tevhid ehline bu söylediklerinin hesabını tek tek ahiret gününde vereceksin. Ama biz seni bu dünyada söylediklerini ispata davet ediyoruz. Seni Allah'a havale ediyorum, seni Allah'a havale ediyorum, seni Allah'a havale ediyorum. Umuyorum ki eli kolu bağlı insanlara bu saldırının karşılığını alemlerin Rabbi olan Allah sana verecektir. Senin dinin sana, benim dinim bana. Biz senden de inandığın dinden de üzerinde bulunduğun yoldan da beriyiz. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır.